Evet sevgili Oğlak Burcu, haftalık kahve falı yorumuna hoş geldin. Bakalım Oğlak Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Evet sevgili Oğlak Burcu, bu hafta itibariyle hayatında bir dönüm noktası. Çünkü senin yaşantında seni ahtapot gibi emen, bütün hayatına hükmeden, ruhunu emen, daha artık ne diyeyim, böyle merem, lanet bir insan, bunu hayatından çıkartıyorsun. Yani artık gömüyorsun, maziye gömüyorsun, yaşantın yani kuyunun dibine bunu bir güzel ittirmeyi başarıyorsun. O kadar inat ki senin hayatından çıkmamak için. Yani yapışmış. İsminde de e, Ü harfi var bak. Ü. Bu kişi Ü harfli. Bir şeytan. Yani nasıl katlanmışsın bu kişiye? İş yaşantında mı bu, aile yaşantında mı bilmiyorum ama bunu ekarte etmeyi başarmışsın. Öyle zeki ki bir yani iblis mi <laughs> şeytan mı nasıl anlatayım? Burada sanki A, Y, Ş, yani bir Ayşe ismi var ama hmm, bilemedim. Bir de eşi diye bir yazı. Yani çözmeye çalışıyorum. Kimin eşi bu? Birisinin, yani bu kişi bir zarar ziyan zaten. Bir yakının eşi mi? Yani bunu artık kendin yorumla, çok karmaşık. Bağlantıları da var bunun. Hem yani atıyorum hem iş hayatında senin hem yakının, yakının eşi veya senin eşinin yakını mı ne? Yani böyle bir durum da söz konusu, onu da söyleyeyim. Ama bir şeytan. Ve sevgili Oğlak Burcu, bu düşmanı ekarte etmişsin. Kuyunun dibine atmışsın ve sen var ya Oğlak Burcu zirveye tırmanıyorsun. Öyle böyle değil. Ve e, hani basamak basamak çıkılır ya. Basamak basamak değil. Adım, yani her adımda bir zirvedesin. Böyle bir durumun söz konusu Oğlak Burcu. Arkanda iki kişi var sana destek. Biri uzun boylu, biri kısa boylu. Yani destek veriyorlar sana.
Bir de sevgili Oğlak Burcu çok büyük bir anahtar alıyorsun. Yani bu e, uzun zamandan beri hayal ettiğin büyük bir mülk. Belki e, bir dubleks, belki bir e, yazlık villa mı diyeyim. Yani büyük bir şey. Hani diyemiyorum ki bir apartman dairesi veya bilmem, yani çok farklı e, bir mülk edinme var. Aynı zamanda da e, şöyle söyleyeyim, bu mülkle birlikte senin hanenin içinde taşınanlar da var. Yani sen tam bu mülkü ediniyorsun, alıyorsun. Atıyorum çocuğun e, ya evleniyor ya bir yer kazanıyor falan gibi. Yani e, böyle süreçler söz konusu. E, çok fazla yolun var Oğlak Burcu. Nerelere gideceksin böyle? Yani şurada e, saymaya kalksam bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yolum var ve altısı da açık. Açık bu yollar. Ee, bu yollar açık fakat e, üç tanesinde sana engel olmak isteyen insanlar var. Yani aslında bu üç yola da gitmen gerekiyor fakat e, önüne dikiliyorlar senin. Niye? Anlayamadım. Yani bir bahane üretip e, seni oyalıyorlar. Heh, öyle söyleyeyim. Sen tam yola çıkacaksın, bir şeyi başaracaksın. Ne artık bu konuda önüne dikilip durduruyorlar. Çünkü e, müthiş, yani şu aralar bu yükselme durumundan ötürü e, müthiş bir çekememezlik, yolunu kapatma gibi durumlar söz konusu. Özellikle de S ve hatta Ş, Ş ve Ü harfi olan e, düşmanlarında var. E harfli kişi müthiş sana destek sevgili Oğlak Burcu. Evli olan Oğlak Burçları. Aile meclisiniz toplanıyor. Karı koca, çoluk çocuk bir karar alıyorsunuz. Bu neyle ilgili bilmiyorum. Ee, ama sekizi gözüküyor. sekiz Haziran diyebilirim. Ee, bir aile büyüğü, siz aile büyüğüne danışıyorsunuz yani bu konuyla alakalı. Ve aile büyüğünüz son sözü söylüyor. Yani neyi danışıyorsunuz bu kadar bilemiyorum. Belki bir bir yerde kalma durumu, hani e, diyebilirsiniz ki aile büyüğünüze sence burada kalması daha mı doğru? Yani böyle konular bu aile büyüğüne danışılıyor ve konuşuluyor. Mal mülk alımları satımları çok fazla.
Bekar olan Oğlak burçları ise şu anda kariyer koşturmaktan aynı zamanda hem birisiyle tanışıyorsun hem koşturuyorsun. Yani bekarlık süreci içerisinde kariyerle birlikte evliliğe giden adımları da atıyorsun. Bekar olan Oğlak burçları, onu söyleyeyim. Baş harfi A olan bir kişiyle karşılıklı bir görüşmem var. Yani Oğlak burcu etrafın ferah, temiz, aydınlık. Dediğim gibi şu bakmakta olduğum falda en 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 olumsuz olan şu fincanın dibindeki iblis, yani bir ahtapot, bir felaket, bunu hani nasıl oraya kıstırıp da böyle üstüne basıp da ezip de geçmişsin ki bravo sana diyorum yani. Ee, çok zararlıymış ama artık kendi kuyusunun dibinde çırpınıp duruyor. Yani çok net gözüküyor burada. Öyle. Bu aralar e, sevgili Oğlak burcu aynı anda hani bir insan üç işle falan uğraşır ya, inan sen aynı anda sekiz, on böyle bu sayıda işlerle uğraşıyorsun. İki elin dolu, iki ayağın dolu, kafan, <laughs> kafan dolu. Yani her kolla böyle el pençe koşturma dönemin başlıyor sevgili Oğlak burcu. Hazırlıklı ol. Seni tutmaya çalışanlar çok çok fazla. Yani nasıl anlatayım, burada öyle bir şekil var ki birisi saçından ayrı tutmuş, biri kolundan, diğeri öbür kolundan, diğeri öbür bacağından. Her yerini hani sanki böyle bir postu gererler falan bağlarlar ya. Seni o hale getirmeye çalışıyorlar ama pes etmiyorsun, yılmıyorsun ve E harfli bir kişi sayesinde dümdüz açıklığa kavuşuyorsun. Dümdüz. Hiç engelin yok önünde. Yani o kuyunun dibinden şöyle aralık bir yoldan çıkmayı başarıyorsun. Evet, şimdi de şöyle bir tabağımıza bakalım. Ee, bana bir soru sor veya soruyorsun şu anda. Sevgili Oğlak burcu, sorduğun sorunun cevabı ne biliyor musun? İki ay. Çünkü burada iki ay yazıyor. İçinden ne geçiriyorsan şu an sevgili Oğlak burcu. Yani neyi sorduğunu algılayamıyorum ama e, bunun cevabı iki ay.
İki ay içerisinde e, yani dengeler oluşuyor. Burada sanki böyle hani teraziler, efendim sarkaçlar, sen bir kefenin üzerindesin. E, bir sistem, bir denge, sanki bir şeyler yerine oturtulmaya çalışılıyor. Bir hacı yatmaz gibi bir şey var. Efendim bir de burada Alaaddin'in sihirli lambası gibi bir şey var. Tüm dileklerin yavaş yavaş olmaya başlıyor. İstanbul, İstanbul'a bir gidişin söz konusu. Ama çok kısa süreli. Biriyle kavuşup, sohbet edip, dertleşip döneceksin. Ve o kişi sizi karşısında görünce çok şaşıracak. Aa, nasıl geldin sen? Yani buraya hiç geleceğinden haberim yoktu diye bayağı bir şaşkınlık içerisine giriyor. Onu söyleyeyim. Sevgili Oğlak Burcu, evin içerisinde, ailenin içerisinde çok büyük güce kavuşuyorsun. Yani artık her şeyin sana danışıldığı, tüm aile fertlerinin yönlendirildiği, e, zirvede bir haldesin. Sanki evin reisi sen olmuşsun. Eğer e, bayan Oğlak burcuysan, evet, evin reisi sen oluyorsun. Daha da. Yani bu zamana kadar hani yarım almışsındır, ne bileyim, e, tamam azıcık da şu kadarını yapıyorum diyorsundur. Ama tamamen ele alıyorsun her şeyi. Evet, bir de atama tayin bekleyen Oğlak burçları, atamanız oluyor. Atama kararı. Yani aydınlık, beyaz, temiz sayfalar çıkıyor buradan. Bir de bu aralar sanki yardım kuruluşları mı, hani dernekler, yani bu kurban olayı olabilir, bilemiyorum. Bir bağışın söz konusu senin. Yani e, bir ibadet kurbanına e, bağışlamışsındır. Bilemiyorum. Böyle bir şey gözüktü burada. Mali anlamda birikimlerini o kadar sistemli ve düzenli bir şekilde ayıracaksın ki. Yani şöyle söyleyeyim, toplu param şurada dursun. Tamam, döviz birikimim burada dursun. Altın birikimim de burada dursun şeklinde bir bir, ama hiç kimseye, yani en yakınındaki eşin, çocuğu, hiç kimseye haber vermeden kendince çok özel bölmeler, özel birikimler hazırlıyorsun sevgili Oğlak Burcu.
Mali anlamda çok büyük bir yükselişin söz konusu senin. Bir hani böyle ok birdenbire yukarıya doğru gider ya ibre. Bu şekilde maddi durumunu düzeltiyorsun sevgili Oğlak Burcu. Tombik yanaklı bir kişi de böyle uzaktan uzaktan, hani yüzü toplu bu kişinin ama yaşlı. Ee, senin kurduğun bu düzene, başarılara, mali anlamda düzelmene yani hoşuna gidiyor ama artık çok çok yaşlı olduğu için pek de algılayacak düzeyde değil. Sen de buna üzülüyorsun. Diyorsun ki keşke hani bir beş sene öncesi ben bu halde olsaydım da görseydi. Bak şimdi hani algılayacak şeyde de değil. Hani yaşlandı da falan gibi kafanda böyle bir pişmanlık var sanki senin. Sevgili Oğlak Burcu. Evet, bir böyle hani e, nostaljik düşünüyorsun. Bir de bir evcil hayvan almayı düşünüyorsun bu aralar. Yani pati çıktı burada. Yani belki bir kedi. Bilemiyorum ki, bir pati var burada yani. Evet sevgili Oğlak Burcu, haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.